Adım Ayşe. My name is Ayşe. 22 yaşındayım. I am 22 years old. Öğrenciyim. I am a student. Ailem 4 kişiden oluşuyor. My family has four people. Annem öğretmen. My mother is a teacher. Babam mühendis. My father is an engineer. Erkek kardeşim lise öğrencisi. My brother is a high school student. Hafta sonları ailemle vakit geçiririm. I spend time with my family on weekends. Annem 45 yaşında. My mother is 45 years old. Babam 48 yaşında. My father is 48 years old. Erkek kardeşim 15 yaşında. My brother is 15 years old. Annem yemek yapmayı sever. My mother likes cooking. Babam kitap okumayı sever. My father likes reading books. Erkek kardeşim futbol oynamayı sever. My brother likes playing football. Ailemle film izlerim. I watch movies with my family. Ailemle pikniğe gideriz. We go on picnics with my family. Ailemle oyun oynarız. We play games with my family. Annem pasta yapar. My mother makes cakes. Babam bahçede çalışır. My father works in the garden. Erkek kardeşim bisiklete biner. My brother rides a bike. Evimiz iki katlı. Our house has two floors. Evimizde bir bahçe var. There is a garden in our house. Bahçede çiçekler var. There are flowers in the garden. Hafta sonu misafir gelir. Guests come on the weekend. Merhaba, nasılsın? Hello, how are you? İyiyim, teşekkür ederim. Ya sen? I'm fine, thank you. And you? Ben de iyiyim. Adın ne? I'm fine too. What's your name? Benim adım Ali. Senin adın ne? My name is Ali. What's your name? Benim adım Ayşe. Nerelisin? My name is Ayşe. Where are you from? Ben Türkiye'liyim. Sen nerelisin? I'm from Turkey. Where are you from? Ben de Türkiye'liyim. Kaç yaşındasın? I'm also from Turkey. How old are you? 20 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın? I'm 20 years old. How old are you? Ben 19 yaşındayım. Ne iş yapıyorsun? I'm 19 years old. What do you do? Öğrenciyim. Sen ne iş yapıyorsun? I'm a student. What do you do? Ben de öğrenciyim. I'm also a student.